In the land of Mordor, where the shadows lie. It was here, on the slopes of Mount Doom, that the Dark Lord Sauron was defeated by a last alliance of men and elves. It is here that for 2,500 years the Rangers of Gondor stood watch, guarding against a nameless threat they had all but forgotten. And while the strength of Gondor faded, the power and malice of Sauron grew in darkness. He has returned to Mordor. Shadow and flame have fallen on the Black Gate, and no mortal man can stand in its path.
Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle Middle Earth Shadow of Mordor oyununu oynayacağız. Oyuna başlarken biraz olanlardan bahsetti intro.
Always.
Şu an olanları anlamaya çalışıyoruz. Evet, şu an geçmişe gittik.
That is a perfect swing for killing chicken. Wouldn't want to hurt you. It'll take a lot more than that. <laughs> Dear Hile, the mighty chicken killer. Come on. Come on.
Oğlumuza nasıl dövüşülmesi gerektiğini öğretiyoruz.
Show your father what you have, huh?
Her babanın yapmak istediği şey. Hadi, hadi evlat, daha iyisini yapabilirsin.
You'll have to hit harder if you want to best your father.
Hop.
Hard enough?
Hadi. Hadi.
Parry, son. Don't forget to block.
Perhaps you should not forget to hit.
Stay alert, Dirhael. Your enemy will not always be as he appears.
Easy, son.
Oo.
You're not a soldier yet.
Ama daha iyi olman lazım.
I'll have your gun.
Şimdi ne oldu? Şimdi ne olup bittiğini daha iyi anlamaya başladık. Demek ki bir baskına uğradılar.
My blade shall rest in your throat.
Bu şekilde
Dirhael! Remember your training!
Oo, çok güzel.
Father, they charge faster than I can strike!
Stand fast, Dirhael!
I'll kill you!
Abo deştik be adamı.
Their deaths are far from swift, father!
Remember, son, lunge deep and cut deeper!
Oh.
These orcs are much stronger than any we've ever seen.
They're not orcs, they're uruks. They're far worse. There's too many.
Evladı da iyi yetiştirmişiz.
Go find your mother.
Aynı babasının oğlu.
Find your mother. Keep her safe. I'll be right behind you. Go. Am I dead?
You are banished from death.
Evet. Öldük. Ama sanki lanetlenmişiz. Nasıl bir ölümse bu. Oo. Bu da işimiz olmalı. Dünyalar güzeli. Bunu sana kim yaptı? Oo. Yine geçmişe gittik. Barış ve huzur.
On winds and waters may you cross, see mountains white and blue, but on your road.
Ne kadar güzel.
<laughs> Happy anniversary, my love.
Talion, this is beautiful.
Güzel sürpriz yaptık ama.
Where did you find it?
I still have a few friends left in Gondor.
Did you talk to my father?
Yes, I did. And nothing has changed. He's still very stubborn.
Kayınpederle bazı sorunlar yaşamışız muhtemelen.
I say we go anyway.
Dirhael will not come willingly.
There must be a better life than this.
Not now. But soon.
I'm just so tired of hiding here, Talion.
Evet.
We must hide now, or we are both dead. Come on.
Hadi çıkalım buradan. Ortalık cehenneme dönmüş zaten.
We should have left when we had the chance.
Don't move. I'll clear a path. I'm outnumbered.
Önce yolu temizlememiz gerekiyor.
Stealth is my only advantage.
Put the sword down, Ranger.
Hay alçak. Arkadan vurulur mu be? Delikanlı gibi gelin, delikanlı.
The Black Hand wants him alive!
Black Hand bizi sağ istiyormuş. Neden acaba? Ulan var ya. Seninle teke tek mücadeleye girsek kafanı bedeninden ayırırdım ama. Ulan bu yapılır mı be? Alçak şerefsiz ya.
We'll be together, my love. Soon. Forever.
Of. Son bir imkanım olsa da şunlara bir dalsam. Demek ki bu şekilde ölüyoruz.
Come back to me, Elf Lord.
Senin gözlerini oyacağım, gözlerini. Evet, demek ki bu şekilde lanetlendik.
See for yourself.
Mordor'u ne hale getirmiş adamlar.
What has happened to me?
You are banished from Death.
Evet.
Cast adrift between the worlds of light and dark.
Lanetlenmişiz.
Curse binds us together within the walls of Arda.
İki dünya arasında sıkışıp kaldık.
If what you say is true,
Bu surları geçemiyoruz. İşe bak.
then how do we break this curse?
Peki nasıl çözeceğiz bu curse'ü?
We find the one who cast it on us. The Black Hand of Sauron.
Gene Black Hand.
This looks familiar.
İki form arasında gezebiliyoruz. Ve Fast Traveler yapabiliyormuşuz böylelikle. Güzel. Haritada toplanabilir bazı itemlar var. Tamam, devam edelim.
Awesome snake to tear up a few souls.
So, we missed one of you at Narcos, eh?
Aha.
An easy mistake to fix.
Ne kadar çirkinsin. Oo. Yeni silahımız.
You will suffer for what you've done!
Ben seni ne kılıçla öldüreceğim. Oo. Güzel. XP kazandık. Aha. Farklı farklı özelliklere kavuşuyoruz demek ki. Tekrar deneyelim. Deneyelim bakalım. Konuş.
What do you know of the Black Hand of Sauron?
Konuş.
He is a fiend. Made of thin air.
Bu kadar mı yani?
What more?
A slave I had.
Swears he fought him.
Kızartma yapacağım beynini.
I sold him for a keg of grog to Gimu the slaver.
Kızartma. Başka bilgin yok mu? Burada kaptanlardan bir tanesini hakkında bilgi edinmemiz isteniyor. Bulunduğu yer.
That is where we have to go.
Hadi gidelim. Gidelim bakalım.
If one can trust an orc.
Trust has nothing to do with it. His thoughts cannot lie.
Grafikler gerçekten harika. Burada görev ikonlarından bahsetmiş.
The world has changed. Nothing makes sense.
Nothing has changed. This is how it will be. The future and the past are linked in darkness.
I don't understand why I'm here.
Direkt oyalanmadan göreve gidelim.
And I can't remember. Let's go find the slaver. His mind may provide answers.
The rotten corpses and dead slaves.
Evet. Göreve başlayalım. Köle avcısı. 1'e 2 dalıyorlar ya.
Well, this doesn't bode well.
Don't you see?
Ya
The prisoner created a distraction.
görme. Nasıl görmeyelim ya?
Why use your human sight to track the Uruk? I see more than any mortal. Slay the orc captain, cut off the head of the snake, and the body will wither.
Archers. I must take out the eyes of the camp.
Ayrıca bonus görevleri veriyorlar. Güzel.
I heard the slave begging for mercy, begging you for his life. If one more runs, we'll be out of poles.
Any slave trying to escape will starve to death on the pole. Don't think you can get away. Punish you myself. Fast enough to escape, eh? We
4 tane okçuyu hallettik. Bizim eleman da burada.
Think he's working with someone?
See those slaves? They tried to get away, and now they will die tied to a pole. The same fate awaits you.
Hop.
Too slow!
Oo, iyi hareket yaptık.
You maggot!
Hadi bakalım. Incapacity.
A pity I have to kill you.
Tamam.
You would make a strong slave. You club! Another time, another failure. You can't hurt me.
Çok kolaymışsın be güzelim. Bu tarz parçalar düşüyor demek. Bunları silahlarımıza takabiliyoruz. Takalım. Ne veriyormuş? Öldürdüğümüzde recovery yapıyor. Güzel. Ve epic. Bu da oldukça güzel. Tamam. İnsanları köle yapmışlar. Bakayım.
So you didn't die 10 years ago.
Ay, 10 yıldır görüşmüyorduk.
I take it you did not come here to arrest me for treason, Captain?
Bak sen.
You and I are all that remains of that garrison, Hugo.
Then why did you come here?
I'm looking for a slave that fought the Black Hand of Sauron.
More like ran away from him.
You know this man.
Of course. You're staring at him.
Where are the servants of the Dark Lord? Do you even know?
Perhaps.
This is no time to keep secrets.
I have been stuck here for weeks. Steady. Come to the outcast camp. We shall ask my scouts.
I'll be there.
Bunların arasında da sanki bir problem varmış gibi geliyor.
Gollum.
It's just another orc.
No. Someone who wants to be seen. We should tread with caution.
Görevi tamamladık. 600 XP ve 50 de para kazandık.